Ebu Cehil'in Kur'an karşısındaki derdi neydi? Öyle Ebu Cehil, müşrikler dinsizdi, kitapsızdı, Allahsızdı onlar, bilmem ne diyerek, yalan söyleyerek, böyle iblislik tezgahları kurarak şirki kaçıramazsın milletin gözünden. Çünkü Ebu Cehil'i dinsiz ilan edecek ki camilere müşriklerin dolduğunu saklasın milletten. Yok öyle yağma. Ebu Cehil dinsiz falan değil. Bak söylüyorum işte bunu. Ebu Cehil tarihin en müthiş dindarlarından biri. Hangi dinin dindarı? Şirk dininin dindarı. Şirk bir din. Tevhidin karşısında konumlanmış, konuşlanmış bir din. Demek ki Ebu Cehil olmaya engel olan şeyleri bulacağız. Muhammed'le Ebu Cehil'in çekişmesinin gerçek sebeplerini bulacağız. Gerçek sebep namaz, hac, ibadet, bilme onlar değildi. Onlar Ebu Cehil'de de var. Sarık hiç değildi, sakal hiç değildi. Onlar var, hepsi var onda. Neydi? Maun suresinin lanetlediği neler varsa Ebu Cehil'de olan ve Muhammed'de olmayan, Muhammed'in kabul etmeyecekleri onlardı işte. Onun için kavga ediyorlar.